Affetmek ve özgürleşmek kavramlarının anlamları ve enerjileri çok farklıdır. Genel bilinen davranış şekli şudur. Ne affeder ne unutur. Araya mesafe koyarlar ve hiç affedemezler. Ya da affettim diyerek kendilerini kandıranlar vardır. Bu sadece haklı çıkma ve üstünlük halidir. İnsanın kendisini, bedenini hasta eden sabit bakış açıları sebebiyle davranış biçimleri ortaya çıkar. Sabit bakış açılarını değiştiremediğimizde davranış biçimleri aynı kalır, hayatımızın akışını da aynı rutine bağlar dururuz. Sabit bakış açılarından özgürleşmek davranış biçimlerini de değiştirdiği gibi hayatımızın içinde yaşanan birçok üzücü olayların akışını da değiştirecektir. Affetmek farklı bir gerçekliktir. Bizler bu gerçeklikte yaşarken yaparak elde ederiz. Bu öğretilmiştir. Çok paraya ya da başarıya sahip olmak için çok çalışmak gerektiği gibi. Affetmek bir yapma halidir. Bu gerçekliğe aittir. Özgürleşmek ise olma halidir. Yani affederek özgürleşemeyiz. Ortada affedilecek hiçbir şey kalmadığında özgürleşmekten bahsedebiliriz. Özgürleşmek doğru ve yanlışın olmadığı farklı bir bilinç seviyesidir. Kontrolsüz, beklentisiz, tümüyle özgür iradeye geçiştir. Karşı tarafın iradesinden de özgürlük yaratır. Köleliğe devam edilemez. Özgür iradeye sahipmişiz gibi yapıp kölelik düzeni içerisinde sıkışıyoruz. Kölelikten özgürleşilir. Aksi takdirde hep karşı tarafın iradesine bağımlı olunur, olma halini bilmeyiz. Olarak alıp kabul etmeyi bilemeyiz. Çünkü olmak zihin ile ilgili değildir. Olmak enerji olmaktır, fiilin kendisi olmaktır, özgürlüktür. Hiçbir şeyin ya da kişinin iradesine bağlı değildir. Kaynak olmaktır. Özgürlük. Özgür olunduğunuzda özgür olunduğunu bilirsiniz. Kaynak olduğunuzu bilirsiniz. Artık orada af denilen hiçbir şey kalmaz.